Necasetten taharet nedir? Necaset dinen temiz olmayan pis şeylere denir. Namazın sahih olabilmesi için beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olması şarttır. Necaset ikiye ayrılır. bir. Ağır necaset, iki. Hafif necaset. Ağır necaset sayılan maddelerin başlıcaları şunlardır. bir. İnsana ait idrar, dışkı, vücudun herhangi bir yerinden akan kan, irin, sarı su, ağız dolusu kusuntu, meni, vedi, mezi, kadınlardan adet, lohusalık ve istihaze hastalık hallerine gelen akıntılar. iki. Eti yenmeyen hayvanların idrar, dışkı ve salyaları. üç. Eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördeklerin pislikleri. dört. Karada yaşayıp usulüne göre kesilmeden ölen hayvanların leşleri ve bunların tabaklanmamış derileri. beş. Şarap ve ağırlıklı olan görüşe göre bütün alkollü içkiler. Bu bölüme giren pisliklerden katı durumda olanlar bir dirhem yani iki virgül sekiz gramdan fazla, sıvı durumda olanlar ise el ayasından yani parmak diplerine kadar olan avuç içi genişliğinden fazla ise namaza manidir. Diğer bir görüşe göre ise el ayasından maksat avucun ortasındaki çukurlukta durabilen su yüzeyidir. Bu miktarda olan necaset bulunduğu halde kılınan namaz sahih ise de temizleme imkanı var iken o şekilde bırakmak tahrimen mekruhtur. Bu miktardan az olan necaset ise namaza mani değilse bile temizlenmeden bırakmak tenzihen mekruhtur. iki. Hafif necaset. Hafif necasetin başlıcaları şunlardır. bir. Atın ve eti yenen evcil ve yabani hayvanların sidikleri. Bu hayvanların pislikleri ile katır ve merkeplerin pislikleri hafif necasetlerdir. iki. Etleri yenmeyen atmaca, çaylak ve kartal gibi kuşların pislikleri. üç. Her hayvanın öt kesesi ile işkembesi bu hayvanın pisliği hükmündedir. Bu bölüme giren pisliklerden beden, elbise ve namaz kılınacak yere bulaşan miktar, bedenin veya elbisenin diğer bir görüşe göre bir uzvun veya bir uzvu örten elbisenin dörtte biri kadar ise namaz sahih olmaz. Bu miktara yakın necaset bulunduğu halde kılınan namaz sahih ise de temizleme imkanı var iken o şekilde bırakmak tahrimen mekruhtur. Daha az ise temizlenmeden bırakmak tenzihen mekruhtur. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa lütfen sormaktan çekinmeyiniz. Cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.